Herkese selam. Bugün SBC Spor'dan gelen yeni kaykayımı sizlere tanıtmak ve ayrıca hangi malzemeleri kullandığımı göstermek için buradayım. Umarım videomu beğenirsiniz. Wow! Gerçekten çok sanatsal ve her zamanki gibi süper grafikli Madness. Tekrardan evine hoş geldin. Yeni triklerle beraberiz artık. Şöyle güzel bir dokutma deseni var. Bir hırsız, bir sanatkar bir ablamız var sanki. Siyah beyaz tatlış. Impact Light ekstra teknolojik bir tahta. Yani teknolojik tahtaları ben özellikle tercih ediyorum. Onu da size bahsedeyim. Çünkü çok fazla teknik anlamda kendini geliştirmek isteyen ve tahta dayandıramıyorum deyip hatalı binen yerine göre biriyseniz kesinlikle teknolojik tahta tercih etmeniz sizin için daha iyi olacaktır. Çünkü uzun süreçte, yani uzun vadede sizi daha mutlu bir şekilde götürüyor. Klasik tahta da alabilirsiniz. Tabii bu sizin zevkinize kalmış ama Madness'ın her tahtası birbirinden güzel yani. Öneriyorum.
Ve burada tatlış bir paketimiz daha.
Dale Dale Andale'den güzel siyah bir tool. Enjoy'nin curb kıstırgacı. Ben çok fazla soda da içen bir insan olduğum için bu kıstırgaç benim çok işimi görecek. Süper grip bir zımparamız var. Burada bir Tensor Alum Brow. Şöyle güzel bir polished bir tensör truck'ımız var. Tahtayı göstermiştim. Tekrardan göstereceğim. Aslında her gün <laughs> göstermeye devam edebilirim çünkü gerçekten çok beğenerek aldığım bir tahta. Üzerine düşünülmüş ve fazlasıyla emek verilmiş bir tahta gerçekten. Grafik olarak baktığınızda dışarıdan da ben buradayım diyor zaten. Peki. Tensor'un klasik Alum truckları. Bu polished truckları neden seviyorum? Biraz onlardan da bahsedeyim size. Daha çok hafif trucklar fazla catch isteyen insanlar için gayet iyi bir olay ama grindlarda vesairelerde de biraz daha ağır tercih etmek benim tercihimce daha iyi. Çünkü üzerinde kalma sürenizi ve merkez kuvvetini dengelediği için biraz daha üzerinde uzun süre kalabiliyorsunuz grind gibi şeyleri. Toplama yapacağız. Bir toplamaya ben başlayayım. Ondan sonra video size devam etsin.
Evet, kaykayımızı topladık. Çok güzel oldu bence çünkü gerçekten istediğim o klas görüntüyü ve rahatlığı şimdiden bana verdi. Bu şekilde truckları böyle göstereyim. Tahtayı da böyle göstereyim. Önü de böyle. Siz de sbc Spor YouTube, sbc Spor Instagram, Berke Dikişçioğlu Instagram ve YouTube hesabımı takip edebilirsiniz. Bu videoların devamı gelecek. Teşekkür ederim.